Herkese yeni bir videodan merhaba. Bugün Çin'den aldığım ürünün paket açılımını sizlerle birlikte yapıyoruz. Haydi o zaman videomuza geçelim. Ürünün paketini yırtarak devam etmek istiyorum. Ürünü yurt dışında bulabildim. Yani çok aslında buralarda da bulunuyor ama ben uygun fiyata aldığımı düşünüyorum. Bağlantı linkini de açıklamalar kısmına eklerim. Şimdiden de videomu beğenmeyi unutmayın. Evet, ürünümüz bu şekilde ve şurada küçük bir pompası var. Hala ürünü merak ediyorsunuz değil mi? Şunu atalım hemen. Yapabilirsem helal olsun. Yorumunuzu alırım. Hızlı bir şekilde de yaptık. Siz bu ürünü nasıl buldunuz arkadaşlar? Aşağıya yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınız benim için gerçekten çok çok önemli. Yorumlara olabildiğince önem vermeye çalışıyorum. Videoyu da beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz.